Burası Erkunt Traktör'ün fabrikası ama fabrikanın en önemli bölümü. Çünkü buradan E-Capra Stage 5 motorlar çıkıyor. Birçok kişi için bu yeni bir haber olabilir. Daha yeni ve müjdeli haberler de bu videonun içerisinde, hiç merak etmeyin. 2 yıl önce burası henüz daha boş bir alanken ziyaret etmiştim. Bu halini görmek beni de sevindirdi. Stage 5 motorlar hemen solumuzdan ilerlemeye devam ediyor. Montajları da devam ediyor. Yanımızda da Erkunt Traktör'ün Genel Müdürü, CEO'su Tolga Saylan var. Kendisinden müjdeli haberleri hemen almaya başlayalım. Tolga Bey, heyecanlı bir andayım. Çünkü Türkiye'de E-Capra motorları Stage 5 seviyesinde Erkunt Traktör fabrikasından çıkıyor. Yeni bir haber değil tırnak içinde.
Evet.
Yüzlercesi, belki binlercesi çıktı değil mi? Kaç tane motor üretildi bu ana kadar?
Ömer Bey, öncelikle tekrar ayağınıza sağlık. Dediğiniz gibi burası boşken aslında motor hattımızı kuruyoruz diye bir ziyaretinizde size göstermiştik. Ama bugünün şartlarında artık motor üreten bir tesis haline geldi ve tekrar geldiniz ziyarete, çok teşekkür ediyorum. Biz bu motor hattını aslında 3B, Euro 3B ve Euro 4 için kurduğumuz bir motor hattıydı. Stage 5 emisyon değişikliğiyle beraber de yılın başı itibariyle Stage 5 dönüşümlerini gerçekleştirdik ve artık Stage 5 e-Capra motorları üretir hale geldik. Bugüne kadar 2500-2600 adet civarında motor ürettik ki bunlardan 500-600 tanesi son dönemde ürettiğimiz Stage 5 e-Capra motorlar.
Harika. Buraya önemli bir yatırım yapıldı bu ana kadar. Yani 2-2,5 yılda ama çok daha fazlası geliyor değil mi? Nedir rakamlar? Biraz sizden dinleyelim.
Kesinlikle. Şöyle, aslında bu motor hattının kurulması ve emisyona uyum nedeniyle kendi motorumuzu içeride yapalım mantığıyla bugüne kadar 4,5-5 milyon dolarlık bir yatırım halihazırda gerçekleşmiş durumda.
Hı hı.
Fakat bunun yanı sıra Mahindra'nın Avrupa stratejisi içerisinde Erkunt'un ve Türkiye'nin önemi çok büyük. Dolayısıyla Mahindra artık Avrupa'da her yerde olduğu gibi güçlü bir şekilde var olmak istiyor. Ve Avrupa stratejisi içerisinde Erkunt'un Türkiye tesisleri de ciddi bir üretim merkezi olarak seçildi. Bunun için özellikle 2025 yılında başlayan çok ciddi bir yatırım planlaması gerçekleştirdik. Hemen bu yılın sonunda, ülkeye para geldiği için ben çok heyecanlanıyorum.
Güzel.
Hemen bu yılın sonunda bir 500-600 milyon TL'lik bir nakit girişi gerçekleşecek. Ama önümüzdeki 2 yıl için yaklaşık 13-15 milyon dolar civarında bir kapasite arttırım yatırım planı gerçekleştirdik.
Şimdi stratejik bir plan yapıldı ve yıl sonu yatırım Türkiye'ye giriyor diyoruz. Temel olarak bu hattın geliştirilmesi ve kapasite arttırımı için mi yoksa traktör tarafında, yani tabii bölümlere ayırdığımızda traktör tarafı diyorum.
Elbette.
Hepsi traktörün içerisinde mutlaka. Yoksa oralara dair de geliştirmeler olacak mı?
Ömer Bey, ikisi de var. Birincisi şu anda motor hattımız Türkiye'deki ihtiyacımızı karşılamaktan çok daha ötede. Yani aslında kurulu kapasite bugünün şartlarında baktığımız zaman 9-10 bine yıllık motor üretimine ulaşabilecek bir teorik kapasiteye sahibiz.
Evet.
Fakat işin içerisine Avrupa stratejisi ve daha uzun soluklu bir strateji girdiği zaman bu rakamlar yetmeyecek. Dolayısıyla bu yatırımın ana hedefi birincisi motor üretim hattımızın kapasitesinin çarpı 2-2,5 yapılması.
Hı hı. Evet.
Diğer taraftan da yine komple traktör üretmek adına motorla beraber boyahanede bazı yatırımlarımız var. Yine transmisyonumuz biliyorsunuz, onu da kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Transmisyon hattımızda planladığımız yatırımlar var. Dolayısıyla hem traktör hem de motor hattının kapasitesini arttırmak üzere diyebilirim bu yatırımlar için.
Süper. Biz de sizinle sohbet ederken hattın sonundaki artık bitmiş bir e-Capra motora bakıyoruz. Bu motorun şöyle bir özelliği var bildiğim kadarıyla. Mahindra bünyesindeki dünyada Stage 5 seviyesindeki tek motor. Doğru mudur?
Evet, evet doğrudur. Şimdi Mahindra'nın hem Hindistan'ın, dünyanın, tabii buyurun.
Biraz daha yakına gidebilir miyim?
<laughs> Biliyorsunuz Mahindra ve Hindistan dünyanın aslında en büyük traktör pazarı ve Mahindra da Hindistan'da bir numara pazar lideri. Aynı zamanda dünyanın en çok traktör satan üreticisi. Dolayısıyla böyle bir yapı içerisinde hedef pazarlara baktığımızda ilk Stage 5 ihtiyacı Avrupa ve Türkiye'de gerçekleşti. Dolayısıyla Stage 5'i Mahindra dünyasında ilk üreten Mahindra tesisi Erkunt oldu. Bu da bizim için bir gurur kaynağı açıkçası. Hem bizim mühendislerimiz hem de Hindistan'daki Mahindra'nın çok büyük Ar-Ge merkezi beraber çalıştılar ve Türkiye için böyle bir motor oluşturmuş olduk.
Hı hı. Süper. Yani hem yatırım miktarları, buranın kapasitesinin artacak olması, traktörün diğer bölümleriyle alakalı boyahanelerin kapasitelerinin artırılacak olması, iyileştirilmesi vesaire, bunların hepsi Türk çiftçisine yarayacak yatırımlar.
Elbette.
Dolayısıyla ben onlar adına heyecanlıyım. Bu noktada ben tabii elçiye zeval olmaz. Kitleyle de çok içli dışlıyım ve bana sorular da geliyor bireyselde. Diyorlar ki bazı dedikodular var piyasada. Onları da hani size sorayım diyecektim ama ben cevabımı aldım aslında. Yine de soracağım. Hani Erkunt Traktör satılıyor diyorlar. Bazı dedikodular duydum. Mutlaka size de gelmiştir. Cevabınızı bir özet şekilde rica ediyorum.
Ömer Bey, aslında yaptığımız yatırımlar, geleceğe dönük planlarımız ve Mahindra'nın aslında stratejik olarak Türkiye'ye ve Erkunt'a bakış açısı bunun cevabı ama maalesef böyle dedikodular oluyor. Hatta siz biraz eksik bile duymuşsunuz. Başka dedikodular da çıkıyor ama bu dönem dönem başımıza gelen bir şey.
Hiç aslı astarı olmayan, gerçekten gülüp geçtiğimiz bir şey. Biz işimize bakıyoruz, işimizi büyütmeye çalışıyoruz, yatırımlarımıza devam ediyoruz. Ve tekrar vurgulamak isterim, Erkunt ve Türkiye Mahindra dünyasında son derece stratejik bir öneme sahip. Dolayısıyla böyle bir şey yok ama siz tabii ki elçi olarak sordunuz. Ben de istemesem de gülüp geçsem de cevap vermek durumunda kaldım diye.
Ben de şahsi yorumumu şöyle katabilirim. Bahsettiğiniz geliştirme için tüm detayları söylediğiniz o yatırım miktarları, bunlar böyle bir anda alınan kararlar değil. Özellikle uluslararası şirketlerde stratejik bir plan ve zamanlamayla oluyor. Yani yatırımın bugün geliyor olması tesadüf değil. Eminim bunun öncesinde sizin çok yoğun emeğiniz var, görüşmeleriniz var. O sırada bu dedikodulara maruz kalmak belki biraz can sıksa da bence en güzel cevabı bu hatla beraber, geliştirmeyle beraber veriyorsunuz.
Ömer Bey artık alıştık, dediğim gibi gülüp geçiyoruz ama siz doğru bir şeyi vurguladınız. Mahindra'yla her yıl sonunda 5 yıllık stratejik planlarımızı gözden geçiriyoruz. Bugün her ne kadar telaffuz edemesem de 3 yıl sonrası, 4 yıl sonrası, 5 yıl sonrası için öngörülen şeyler, planlamalar gerçekten hepimiz için, aslında Türk insanı için gurur verici şeyler. Dolayısıyla yaşayıp göreceğiz. Sağlıklı olursak, ömrümüz olursa inşallah o sürprizleri de beraber paylaşacağız Türk halkıyla.
İnşallah. Tabii bana bir 5 yıllık plan dediğiniz an bir ipucu vermiş oluyorsunuz aslında. Beklenenler var bu 5 yıllık strateji planı içerisinde. Umuyorum ki o beklenen müjdeli haberler de gelecektir. Fakat bugüne dönelim. Yani e-Capra motorları bu hattan çıkıyor, traktörün üzerine takılıyor ve sahada kullanılıyor.
Evet.
Yüzlercesi kullanılıyor. Kullanıcılar da memnun.
Evet.
Bunlar benim duyduklarım. Şu anda biz bitmiş bir motorun önünde duruyoruz. Evet. Tahmin ediyorum ki 50-70 beygir civarındadır.
Evet.
Bu hattan kapasite olarak hangi beygirden hangi beygir aralığına kadar e-Capra Stage 5 motorlar çıkıyor, bunları merak ediyorum.
Şu an itibariyle 50 beygirden 125 beygire kadar, yani Erkunt Traktör'ün ürün yelpazesinde bulunan modellerin tamamının motoru Stage 5 olarak, e-Capra motoru olarak bu hattan çıkabiliyor ve şu anda traktörlerimizin üzerinde de kullanılıyor. Dolayısıyla bütün ürün yelpazesini aslında dışarıdan herhangi başka bir motor almadan üretebilecek durumdayız. Biz tercihen bazı başka motor markaları da kullanıyoruz şimdilik ama bu üretim hattının aslında bütün ürün yelpazesini karşılayabilecek seviyede bir hazırlığı var ve şu anda da aslında üretim zaten başlamış durumda.
Tabii ki Erkunt Traktör'ün Ankara'da, burada organize sanayide üretiliyor olması yerli bir değer. Erkunt Traktör markası Türkiye için bir değer. İçerisindeki bazı parçalar, yani traktörün içerisindeki bazı parçalar yurt dışından geliyor. Bir yerlilik oranı söz konusu.
Elbette.
Motor için de bunu diyebiliriz. Motorun da birçok parçası bugün %100'ünü tamamen üretiyorum diyen olamaz zaten uluslararası bir piyasada. Mantıklı olmaz. Bunun da yerlilik oranını merak edenler oluyordur. Ben de merak ediyorum. Nereden başladık, bugün nereye geldik ve stratejik planlarda nereye varmak istiyoruz?
Evet. Yani aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Çünkü bizde yerli dendiği zaman çok iyi anlaşılamayabiliyor.
Evet.
Yani orada Burada çalışan işçi de yerli, buradaki mühendis de yerli. Dolayısıyla mühim olan o toplam içerisindeki sağlanan istihdam, yerli katkısı vesaire. Motor için baktığımız zaman söylediğiniz gibi bazı parçalar var ki bunları yurt dışından almak zorundasınız. Çünkü bunları Türkiye'de yapmak eğer çok büyük bir hacme ulaşmıyorsanız çok mantıklı olmuyor. Ama bizim planımız şu. Biz motoru ilk başladığı an %25 yerlilikle başlayıp bunu %75 yerli hale getirene kadar yaklaşık 1,5-2 yıllık bir stratejiyle başladık. Çünkü çok iyi biliyorsunuz ki Türkiye'nin en büyük döküm fabrikalarından birisi yine Erkunt Döküm. Dolayısıyla
Geçerken dikkatimi çekti. Döküm bölümlerinin üzerinde yazıyordu.
evet, yani dolayısıyla bizim böyle bir avantajımız var. Bunlardan başlayarak bunları da kademe kademe yapmak istiyoruz. Yani herhangi bir kalite riski almadan, her şeyden emin olarak %25 yerlilik oranıyla başlayan ve nihayetinde 1,5-2 yıl içerisinde %75 yerli olarak tanımlayabileceğimiz bir motor ailesinden bahsediyoruz. Ama şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Sadece bu motor hattı nedeniyle biz 100-150 ilave kişiye hem döküm tarafında hem kendi traktör tarafımızda istihdam sağladık. Benim için en büyük gurur kaynağı ve en büyük yerlilik bu zaten aslında.
Süper. Duyduklarım beni çok sevindirdi Tolga Bey.
Sağ olun.
Müjdeli haberleri almaya her zaman beni alıştırdınız. Sizinle ne zaman görüşsem mutlaka bir müjdeli haberi aktarıyor oluyoruz. Dolayısıyla vakit ayırdığınız ve bizlerle bu bilgileri paylaştığınız için teşekkür ederim.
Ömer Bey, çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi biz hakikaten ülkemiz için ve bir kişi daha fazla istihdam edebilir miyiz? Yurt dışından bir kuruş daha fazla ülkemize getirebilir miyiz diye ciddi bir çaba içerisindeyiz. Siz biraz önce söylediğiniz bazı beklentiler var. Eminim ki o planlar içerisinde onlar vardır diye. Amacımız o beklentilerin biraz daha ötesine geçmek açıkçası. Ben Erkunt'un bundan 2 yıl sonrası, 3 yıl sonrasında çok parlak, çok daha parlak aslında bir dünya görüyorum. Ve onları da siz de bize uğurlu geliyorsunuz. O sürprizlerin ve yeniliklerin hepsini de beraber duyurmayı çok isterim açıkçası.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.